Ben yeniden başladım o zaman. Bir kayıt
Ve arkadaşlar yeniden başlattım abi. Şu an kaydı. Video kesildi bu arada, kusura bakmayın.
portalı nereye açalım?
Nereye açalım abi? Aga atların şerefine şurada açalım mı?
Bence evin içinde de açabiliriz. Direkt güvenli yerde doğarız. Akşam olursa. Evin yanında açıyorum o zaman.
Aç abi de canavarlar gelirse sıkıntı olmasın. Bak gel şuraya aç ya. Neyse tamam açıyor orada. Tamam abi. Hadi bakalım açılış yapıyoruz abi. Nedir? Aga hazır mısın?
Açıyorum.
Aç abi.
Emo dur, video kapak fotoğrafı.
Yaptım abi. Haydi oğlum.
Oo, açıyorum.
3, 2, 1 açtı. Haydi bakalım. Bir Nether'a bir bakalım abi. Sonra araştırmalara başlayacağız. Bak Ayus çekil kardeş.
Oy, daha derin inmemiz gerek hacı.
Yeah.
Hacı Piglinler selamun aleyküm. Beyler biz altın bir şey.
Oha.
Emo altın bir şey at. Emo altının yok mu?
Lan.
Emo
Aa, altın ayakkabı almadık. Çok sıkıntı.
kaçın beyler. Kaçın.
Dön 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 dön. <laughs> Kayıs direkt sessiz gelmiş. Bizim altın ayakkabı yapmamız lazım.
Emo altın ayakkabıyı bana versene.
Bende altın ayakkabı yok ki.
Yapmıştın kanka.
Nasıl mı yaptın? Yok oğlum ben.
Ya, oynayamıyorum.
Bundan var.
Kırıldı mı?
Altın pantolon var.
Kırıldı mı sendeki?
Hayır, ben direkt yapmamıştım ki direkt.
Ne yapacağız hacı?
Altın arayacağız ya da aksiyona gireceğiz.
Hacı. Emo sen o zaman biraz madeni falan in. Bana şey at.
Tamam.
Altın pantolonunu at. Ben gideyim oradaki altın külçe, altın şeyleri var ya, onları toplayayım. Geleyim.
Ama sana o zaman gene saldırırlar ki.
Yok buna saldırma.
Saldırmazlar.
Saldırıyorlar ama altını çalınca saldırıyorlar.
Yok kanka onların base'indeki değil. Normal altınları toplayınca saldırmıyorlar. Kayış'ı öldürmüşler burada oğlum ya. Manyak.
Eşyaları alsana. Oğlum benim bilgisayarım ama cidden öyle kasıyor kanka. Ekran paylaşımı.
Biraz zombi öldürüyor.
Dur lan ben ne yapıyorum?
Aa, bunlar portala yaklaşamıyordu değil mi?
Hadi bakalım.
Abi siz evet yaklaşamıyorlar kanka portala. Şeyler yaklaşamıyor. Şu Hoglin var ya.
Şu dev dev adamlar işte dev zombi.
Evet, evet onlar yaklaşamıyor.
Altınlar nerede çıkıyor kanka biliyor musunuz mu?
Ben ki bilmiyorum.
O bol yolda çıkıyor. Sizin ya kanka altın 15 civarında çıkıyor diye biliyorum.
Kanka ben buradan bulurum ya.
Elmas elmas 12 civarında daha çok çıkıyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ne civarındaydı kanka?
Beyler kale kale var beyler. Direkt yanımızda kale var.
Oho. Oo geçen sunucuda da öyle olmuştu. İyi.
Ne var? Kalem bestim var.
Aa, tamam altınları buldum tamam. Bekleyin. Bu herhalde şey yapmış.
Tamam abi. Kanka hangi katmanda çıkıyor altın?
Beyler.
15'e in kanka, 15 civarında kas.
Tamam 13'teyim şu an.
Tamam. 2 blok çık ya da 14-15 civarı kas.
Tamam abi. Tamam ben kazıyorum şu an.
Ben 15 diye biliyorum.
Kovalıyorlar mı? Kovalıyorlar beyler beni.
Tamam kaç.
Kaçıyorum. Oğlum bence altınları toplayıp gerek. Yoksa bunlar bizi çok pis yapacak. Kanka senin bulduğun antik kalıntı neredeydi?
Ha orada vardı. Doğru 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 doğru.
Onun üstünde bir şey olması lazım.
Tamam bekle bekle bekle.
Bir de altın blok var onun üstünde.
Tamam oraya gidelim. Dur ben atıyorum sana o sesini. Tamam.
Oğlum ben koordinat da iyi değilim ki.
Dur bakayım ben gideceğim o zaman.
Birlikte gideceğiz. Buranın da koordinatını alacağız. Geri geleceğiz işte.
Tamam abi.
Aga bu arada şunu şöyle kapıyorum. Şeyler gelirse keseriz direkt.
Dur bakayım. Ben almışım zaten oğlum bu madenin koordinatını.
Oğlum benim var ya kanka şey bir dolu.
Dur bakayım chat'e yazın abi.
Ne yazayım ben?
Eksi 277
Kanka 11 tane altın külçesi var ben.
97. Tamam buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz.
Bir tane altın külçem var es.
Tamam abi hadi. Gidiyoruz oraya.
Benim envanter bayağı dolu. Durun da bir boşaltayım.
Tamam eve git boşalt. Sandık var.
Bekle ama ben ikimiz gitsek.
Tamam dur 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 ben yukarı çıkıyorum şu an madenden.
Hadi bakalım.
Tamam hacı, ben hazırım.
Hazır mısın? Gel gidiyoruz abi.
Hazır. Kayış'ın oyunu dondu herhalde.
<laughs> 277. Gel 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 gel.
Aga bak bunu böyle kapattım. Goblin falan gelmez yani. Piglin gelirse direkt vururuz.
Tamam. Gel abi peşimden gel.
Dur aga, çok laglısın.
Oha lag var ya. Gel abi 277.
Aga ben ses kapattım, gelirim birazdan.
277 abi tamam. Oha tamam abi. Oha buraya da gidelim mi lan? Neymiş?
Ne olur ben tahmin edebiliyorum ya.
<laughs>
Böyle chatte bir mesaj geliyor. Emo oyunda Creeper.
Aha. Gel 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 gel. Bak zıplangaç peşine gideceğim.
Aa bak.
Hop.
Bak depesinde şey var reis.
Burada burada burada. Tamam abi. Ben tepesine çıkıyorum, sen bana kır.
Sen depesindekini ver. Chest'i sömürmüşsün.
Aşağı düştü galiba lan. Aldın mı sen?
Aldın mı lan?
Aldım aldım.
Hayır ben alamadım. Tamam hadi gidelim.
Tamam 9 tane çıktı. 9 tane çıktı gel.
At bana bir, at bana bir, at bana bir.
Al abi.
18 tane var. Geri kalanı
Tamam her türlü oluyor. Her türlü oluyor.
19 tane var. Senin de altına pantolon çekelim. Yok, hepsini harcamayalım.
Pantolona gerek yok. Pantolona gerek yok.
Pantolon değil, ayakkabı çekelim. Tamam mı? Ayakkabı daha az ya. Ayakkabı çekelim. Sana saldırmasınlar hem de. Sonra geri kalanını da trade yaparız.
Tamam abi.
Hani veririz onlara. Onlar bize bir şey verir.
Dur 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 dur. Ben öbür evin koordinatını da yazacağım.
Hadi çok güzel bir seri bu arada.
Harbi arkadaşlar çok iyi geliştik şu an. Tam buraya gideceğiz. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz abi?
10 tane var. Ben de bir tane altın külçesi yapmıştım.
274 lirası. Ha şuradan gel.
Gel la gitti. Şuradan gidelim. Doğru mu gidiyor?
Gelsene oğlum, yanlış yere gittin. Burada direkt. Aa dibimizdeymiş lan. Biz boşuna dolaştık.
Neredesin?
Dümdüz gel abi oradan.
Ha, gördüm.
Gel gel gel. Oha ok sıkıyor, ok sıkıyor.
Kalkanı yok mu kardeş?
Kalkanım şu an yok abi. Hop aldım.
Kırdın mı lan?
<laughs> Kırdım abi.
Nasıl ya?
Kırdım abi. Bu arada bende ne kuvars var. Kuvars. Direkt kafama kapattı yalnız. <laughs> Tamam abi yap şey sen.
Aa, aynen onu da giyin sen.
Tamam abi.
Şimdi. Gidiyoruz kardeş gel.
Haydi kardeşim gidiyoruz. Dur beni bekle, beni bekle. Yemek var mı? Yemek var mı bak önemli.
6 var bayağı bende.
Tamam ben de bayağı aldım abi.
Gel gidiyoruz. Ben gidiyorum. Gittim ben.
Tamam. Bekle bekle. Tamam abi hadi bakalım. Nedir o macerası başladı hadi bakalım.
Gel direkt şeye gidelim mi?
Ne? Nerede abi? Sen göstersene ama ya.
Gel hiç bulaşma bunlara.
Orayı. Harbi.
Selamun aleyküm gençler. Hadi görüşürüz ya. İyisiniz.
Hadi bay bay kardeşim. Oğlum. Nasıl bir şans lan? Oha.
Oy.
Oy, bir koydum var ya lan. Aa bir tane daha var. Canım çok az. Lan.
Öldüm.
Aa. Her şeyin düştü.
Eşyaları.
Kazma aşağı düştü.
Olsun olsun. Kazmayı boş ver sen. Al eşyaları al.
Diğer her şeyi aldım da. Çok sıkıntılı yalnız. Biz bu kadar güçlenmeden nasıl yapacağız oğlum burada ölmeden?
Hadi speedrunner'lar hiç gelişmeden gidiyor.
<laughs> Biz speedrunner mıyız? Aga gel atayım sana.
Emo eşya al.
Dur oğlum atamıyorum.
Emo bunları da alacak.
Ona bakılır speedrun'a direkt
Lan oğlum altın şeyi yok.
direkt lavla suyla portal yapmayı da biliyor kanka.
Aga ayakkabı yok.
Sadece aldın.
Oğlum diğerleri aşağı düştü.
Hepsi mi aşağı düştü lan?
Ha, dur atayım sana al.
Kanka
Al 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 al.
Craft gireceğiniz mi?
Bilmiyorum aga. Bir tane daha al.
Hadi altınları niye yaptın? Altınlarla trade yapacaktık.
6 tane duruyor oğlum daha var. Trade yaparız.
Tamam at bana. Bir de bana balta at taş varsa.
Balta al abi.
Siz
Yemek gitti. Yemekler de mi gitti? Ha? Tamam.
Aga su kovası da var.
gireceğiniz Craft gireceğiniz zaman bana söyleyin. Ya mesaj yazın da buradan ben girerim DC. Çünkü benim bilgisayarım çok kasıyor.
Spider var.
Ben sizden bilgisayarı kıracağım biraz sonra.
Aga spawner orada da çok sıkıntılı.
Altın CR'ye giriyoruz diye. Tam Memo.
Tamam. Lan! Ölme ölme ölme. Kaç abi.
Kaçıyorum ben sana. Helal.
Tamam abi.
Bir şey düştü mü?
Yok.
Gel.
Arkadaşlar çok sıkıntılı değil mi? Aa, adam geldi.
Dur dur oğlum, ona vurursan bütün hepsi sana dalır.
<laughs> Gel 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 spawnlara gidelim.
Vurma.
Lan.
Düştüm Emo. Blok blok.
Aga. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz ha. Lan. Tövbe.
Nereye gittin?
Buradayım buradayım buradayım. Arkandayım. Lan! Lan vurdum! Lan vurdum! Lan vurdum! Lan vurdum aman. Aga hepsi geliyor.
Kanka bir tane. Tamam tamam.
Ya oğlum.
Kaç.
Refleksten vurdum direkt.
Gel.
Neyse gel. Neyse tamam gelmiyorlar. Aga Blaze keselim Blaze.
Tamam. Bak yine geldi şundan.
Gel gel gel. Üstüne direkt atlama lan.
Aa, tek attım.
Tamam aldım abi.
Kanka sinirlendim ya.
Ölüyorsun abi. Ölüyorsun abi.
Kanka benim herhalde
Aa!
Dur dur dur.
Oha oha.
Ya. Kalkanın var mı? Bir tane daha.
Oğlum.
Bir tane.
Bir tane daha. Var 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 atayım.
At, keseceğiz acı. Attın mı? Atmış.
Attım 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 da biraz sıkıntılı yalnız.
O vurduğunda bu, böyle yap, tamam mı?
Nasıl keseceğiz? Tamam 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 tamam. Oğlum.
Atacak, attın şimdi.
Şey de var oğlum. Oha.
Kalkan çek, kalkan çek. Heh. Kalkan çek şimdi, kalkan çek.
Oha.
Tamam.
Lan oğlum vuruyor. Tamam.
Küçükleri de öldür. Kanka kalkan kalkan kalkan.
Çektim çektim çektim. Oha.
Tamam.
Da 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 da. Çek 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 kalkan çek kalkan çek.
Şunları bir alalım. Ne yaptı? Tamam şimdi şu küçükleri öldür.
Gebert gebert gebert. Lan kırıldı benim şeyim kırıldı.
Kalkan kalkan.
Şeyim kırıldı. Baltam yok lan benim.
Sen geri git, tamam.
Oha masum gitti.
Aldım. Blaze Rod aldım.
Helal. Benim baltam yok.
Ne yapacağız? Taştan yap. Çubuğun var mı?
Yapacağım da. Crafting table sende mi lan?
Hayır. Evet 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 gel.
Tamam yaptım ben direkt.
Tamam.
Oğlum çok gerici ya.
Harbi en takla videoyu.
Hadi.
Ne oldu lan?
İki tane şu Nether iskeleti geliyor adeta.
Oha oha dal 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 lan öleceğiz. Kaç abi kaç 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 kaç. Merdivene gel, merdivene gel. Oğlum öldüm ben. Vallahi öldüm.
Ben savunuyorum. Öldün mü?
Öleceğim. Aga sütümüz olsaydı la keşke. Aa tamam ölmedim. Dur aga bekle.
Öldün mü?
Hayır. Lan oğlum gaz sesi geldi. Bu nasıl şey? Aa oha bunları al, bunları al. Tamam aldım.
Kanka, aynen at eğer varsa al onları.
Vardı oğlum. Ha zırhmış lan, neyse boş ver. Aga neredesin? Lan oğlum neredesin?
Gel buraya. Kanka gel, bence biz bu kaleden çıkalım şimdilik.
Bence de. Bence biz Keep Inventory açalım la. Ha?
Gel gel ya gel.
Açalım mı? Ne diyorsun? Hı? Aga.
Kanka gel yukarı gidip bilmiyorum da piglinlere şey yapalım. Trade.
Tamam abi. Şurada da bak şey var ha. Spawner var. Lan.
Gel buraya.
Oha. Lan ne oldu? Tövbe bismillah.
Düştüm değil mi lan?
Oha. Lan ne oluyor? Birisi vuruyor. Oha. Bebek geldi. Bebek geldi. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Lan hepsi geldi.
Bana gel.
Kaç.
Öldüm ben. Yok kanka.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Lan oha öldüm.
Yapma.
Ya, kaçıyorum abi. Kurtarman lazım. Şeyler de geliyor. Arkadan magma falan geliyor. Oo.
De. Kaç sen kaç.
Kaçıyorum abi.
Oğlum bu bebek seni bırakmıyor.
Aga öleceğim öleceğim öleceğim. Blok. Bloğum yok. Lan dur dur etrafımı kapatacağım. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar bu nasıl bir video? Aa, şurayı da kapat, şurayı da kapat.
Aga gel çıkar.
Oğlum.
Gel gel çıkarız gel.
Dur canım az canım az canım az.
Kanka baltam kırılacak ama.
Abi. Neyse arkadaşlar ben yemek yemeye gidiyorum. <laughs> Berocan tek başına kalacak.